Evet, Mina kızım bize bugün bir tane türkü söyleyecek. Hangi türküyü söyleyeceksin kızım bize?
Çemberimde gül oya.
Hadi başlayalım o zaman.
Başlayalım. Önce arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmaya, film tuşlarına basmaya, zil tuşunu basmayı unutmayın.
Like mı atsınlar diyorsun?
Evet.
Hmm, hadi başla o zaman.
Like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yine işte her zamanki videoların karşısındayız. Yine işte aklımdan bir şeyler uydururum. Değil mi arkadaşlar?
Hmm. Hadi başlayalım bence.
Başlayalım. Hadi. <clears throat> Başlıyoruz arkadaşlar. Bir, iki, üç. Çemberimde gül oya, gülmedim doya doya. Çemberimde gül oya, gülmedim doya doya. Dertleri kırıyorum, günleri saya saya. Albini kıyamam senin. Dertleri kırıyorum, günleri saya saya. Albini kıyamam seni.
Aferin kızıma.
Bitti.
Sen bu şarkıyı ne zaman böyle öğrenmişsin ya?
Marmelatı izledim. Öyle gördüm tabletimden izledim.
Hmm, ağzına yüreğine sağlık. Seni çok seviyoruz kızım. Canım kızım benim ya. Minam benim ya. Bir tanem ya.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz, görüşürüz. Bye bye, bye bye, bye bye.